Cümleten selamünaleyküm. Yine iyi bir kapıdayız arkadaşlar. Ali abimizin yanına geldik. Zaten kuşlar bu tarafta.
Al bakalım.
Meşhur kirlak kuyruk ha. Dur kanat.
Abi bu kuş benim kendi öz kuşum. Abi bunu istediğine garantili ver abi.
Bu uçmuş mu abi?
Uçmuş abi, sökük.
Tamam.
Ama dediğim gibi makastan yeni çıkma.
He, makastan çıkma.
Yani ne oldu ne olacak şüphe de yok. Bu dişi abi. Bu da fındık dişi çok güzel ama 10 metre oynuyor.
Ha 10 metre 15 metre oynuyor dediğim bu.
10 metre oynuyor. 4 takla 4 takla 5 takla.
Anladım.
Yani tamam o dişi o.
O dişi. Tamam abi.
O biraz önce verdiğim ayağındaki sarı lacivert olan bunlar kardeş ikisi. İkisi de erkek çıktı.
Tamam.
Bunların ikisi de makastan çıktı.
Bu ha, bu da uçtu oynadı.
Ha uçmayı besle, ha uçmaya o kanat bekliyor.
He, kanat bekliyordu.
Bak onda sarı boncuk var, öbüründe sarı lacivert var.
Tamam.
Bunların hepsi sökük abi.
Tamam abi.
Bunlar oynar yani. Onlara garanti de veririm abi. Şu senin erkeğin. Bu senin dişin. Dişi dedik. Yavrusu şöyle bir geçeyim bakayım. Bu taklayı çevirdi. 2-2-2 kafasının üzerine vuruyor.
Ha, yeni yeni.
Yeni yeni uçuyor. Bu işte kanat borusunu patlattı. Kendi yavrum.
He.
O da havayı başlar. Çok sıktı o.
Ha bu demek ki şu yerden kalkan.
Ha.
Ha tamam.
Tamam abi, o da çok sıktı.
Hmm.
Yani onu çözebilirlerse on numara kuş ama ağır kuş. Şimdi amca kuş şey yaptı.
Anladım.
O bizim yavru. Şu tamam.
Tamam.
Tamam. Ne oldu? Başka bir tane daha var. Şurada. Şöyle atayım ben. Orada bir tane var. Bu kanadı burada zaten birine diye. Tam kanadın ucu kırıldı bunun.
Hmm.
Sopa geldi buna. Çok güzel bir dişiydi bu. Şurada bir tane.
Bu benim kendi yavrum. Bunu uçursunlar. Havayı başta, havayı mavayı her şey geliyor abi. Çok süratli havayı başlıyor.
Havaya başla şu anda. He.
6-7 tane, 6-7 tane geliyor. Bu da onun kardeşi ama bunu ben
Yani.
bir tane giden onlarda geç çift.
Ha şuydu herhalde o da.
Ha ufak yavru o da önüne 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 vuruyor şu an abi. Tamam mı?
Yüzüne yüzüne bastı abi.
Ha, o şeyini orta kuyruklarını aldım ama yine de sert yani. Bak abi. Orta kuyruklarını ben aldım birkaçını.
He.
Yani biraz rahatlasın diye ama hala aynı şekilde.
Rahatlasın diye.
Tamam mı?
Hı.
Önüne önüne vuruyor. Bu kadar abi.
Orada bir de şey var herhalde. Şu beyaz.
Ha şu o beyazları da şuraya geçelim.
He.
Bu tüyde
O sözü söylediydim biliyorum onu.
ha bak gördüğün gibi şeye kadar 5'e kadar gelmiş.
Ha. Başladı gevşedi dedi.
Başladı gevşedi.
He, başladı gevşedi dedi.
Bu gevşedi. Acayip tüyde bu ikinci tüyüne girdi bu.
Aynen.
Bunların hepsi gidecek abi. Bu kadar.
Erkek.
Beyaz erkek. Beyaz dişi senin kendi beyaz dişi. Bana getirdiğin yavrusu.
Hı.
Şöyle.
Bunun yavruları hangileri abi burada?
Bir tane beyaz perçem yavru var ya.
He o tamam.
O onun kendi öz yavrusu, bir tane de büyüyor.
Evet.
Bir tane de büyüyen var abi. Başka yok. Burada dediğim gibi garantili verebileceğim bak şu kirli akkuyruk o 10 numara garanti verirsin.
Kirli akkuyruk.
Lacivert beyaz iki tane şey var. Ayağında boncuk var. O benim öz kuşum.
He orada. Tamam.
Ondan sonra bunun kardeşi eğer tüyden çıkıp beklerlerse 10 numara.
Dumanlı kirli diyor.
Dumanlı kirli 10 numara. Ona da garanti veririm. Ondan sonra bir tane ayağında siyah boncuk olan var. Şu Ankara üçler var. Bak ben Ankara üçlü diyorum onlara. Sarı lacivert bir tane de sarı.
Tamam tamam tamam. Sarı lacivert.
Bir tane de sarı. Onlar garantili abi. Onların her türlü garantisini veririm. Hiç sıkıntı yok onların. Tamam mı?
Anladım abi.
Yani onlar da istediğin fiyata ver. Onlar da geri dönüş bile alırım. O ikisini özellikle şunla öbürünü. Çünkü onlar büyük oynuyormuşlar.
Anladım.
Ama benim vaktim yok. Onlara şimdi yalan söylemenin anlamı yok. Bu da aynısı.
Kuşlar zaten hemen hemen 6-7 tane hepsi hazır.
Ha, aynısı.
Bir tane zaten havada şu anda.
Ha işte bir tane havada var. İşte şunu da uçurmuşlar.
Yani.
Hatta dediğim gibi işte hedefine konmuyor. En büyük sıkıntı mı? Doğruyu konuşuyorum.
Yani.
Yani hatası.
Ama iyi metrajlar falan iyi diyor.
Metrajı falan. O şey Çetin abi falan gördü bunu. Çetin abi seyretti. Acayip metrajı var. Gelişi falan iyi. 5 takla 6 takla oynuyor. Şu boyutlarda falan sokuluyor yani.
Anladım.
Özellikle şuradan geliyor. Şu aradan şu araya atlıyor.
Buraya bahçenin içine alır giriyor kirli kuyruk.
Bahçenin bunun içine giriyor. Ondan sonra <laughs> şeye düşüyor. Tarlaya düşüyor. Konamayacağını anladığı zaman götü başı oynatıyor. Gidiyor oraya koyuyor ondan sonra. Yavru senin kendi öz yavrun. O şeyin ne diyeyim? Zabıta Mehmet'in kuşu dediğin kuşun yavrusu.
Aynen, aynen, aynen.
O da bir tane de orada ufak yavrusu var. O da perçem. Şöyle o da perçem.
Ha, içerideki de perçemli.
O da perçem. Onlar birlikte hepsi aynı.
Bu da oynar, buna eşe bir eşe verecekler. Bir uçursun, bu da uzun uzun oynar abi. Bunda da eminim ben.
Fena değil, evet doğru söylüyorsun abi.
Ya.
Fena değil.
Ama bunun en büyük sıkıntısı beni üzen noktası çok aralarda oynuyor. Yani kompleks aralarına fazla girip çıkıyor.
He. Anladım.
Ben de öyle uçan kuş sevmiyorum. Kuş yüksek uçak yüksek atım yapacak. Gelecek. Sonra çok şey istiyor.
Oraya altına kuş niye çıkarmıyorsun abi bir iki tane?
Çıkarıyorum da şimdi çıkarmadım. <laughs> Yoksa yavrular orada yani.
He.
Yavrular orada yayıyorum, ona geliyor zaten.
He, yoksa buraya inmez o zaten.
Yok buraya indiremezsiniz zaten. O oradan sürüyorum ben onu. Şimdi benim hedefim şu. Bunun üzerinde bir 2 metrelik ufak kümes, 2 kapı.
He.
Uçan dişilerle erkekler oraya. Oradan açacağım direkt buraya. Burada sadece damız kümesi. Yapabiliriz.
Mantığı o aslında.
Yapabilirsek olur. Bakalım ona da işte durum ne gösterir. Şu saltonlarını bir açarsak.
Önemli olan o zaten abi. Sağlığı açtıktan sonra gerisi önemli değil zaten yani.
Ondan sonra sadece bir şey.
Aynen öyle.
Bundan sonra sadece bir şey.
Aynen öyle. Abimin sağlık sıkıntısı var. Ondan dolayı Deniz hep şey yapıyor, gönderiyor uçanların hepsini falan. Yani. Bütün kuşları sağlık sıkıntısından sonradan dolayı veriyor kuşları.
Yavaş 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 hadi hadi geç. Şimdi ben sana vereceğim.
Heh, verdiklerini tek tek bana söylersin Ali abi, sevinirim abi.
Verdiklerimi yine yap. Geç. Ben geçeyim. Gel bakayım abi.
Yakınına gel Deniz'sin.
Şimdi ezmeyelim abi. Bunu geç. Bu ebe dişi, bunu kanadı kırdım ben kırdım ebe dişi.
Ha bu sakat dişi. He sakat dişi.
Tamam mı?
O sakat dişi abi. O hangisi abi?
Bu senin dişin.
Bu benim dişim mi?
Şu senin dişin.
Tamam benim dişi o.
Şunu al.
Aynen. Bu bizim kendi kuşumuz.
Onun yavrusunu da vereceğim sana.
Tamam abi.
Abi bu kuş havayı başta kanadını patlattığı için uçurmadım. Bak kanadı tamam mı?
He, tüyünü patlatmış.
Tüyünü patlattı. Uçursunlar. Şimdi tüyünü düzdü. Tamam mı? Bu uçar. Havayı başta ama sık da onun için buna ezmeleri lazım.
Yani.
Tamam mı? Ezilecek bu hayvan.
Aynen.
Tamam mı?
Tamam abi.
O kuş.
Havayı başta. Çatal kuyruk beyaz.
Kendi öz yavrum. Kanadını kuyruğunu düzdü. Uçacak. İstediğine garantili ver.
Bunu değil mi abi?
İstediğine garantili ver.
Boncuk boncuk var mı bunda?
O hiçbir şey yok.
Yok.
Düz.
Tamam.
Erkek. Tamam.
Erkek, düz erkek.
Erkek. Düz erkek. Hiçbir şey yok.
Garantili.
Kanadı her şeyle garantili ama.
Yani teke düşmüş, kanat bekleyen beyaz erkek.
Bu kuş uçuyor. Havayı başta. Sağa solu çok dövüyor. Tamam mı? Hedefine gelir konar. 5. fekine geldi. Tamam mı abi?
Tamam.
4-4 5-5 döşene döşene oynayan bir hayvan. Bunu da vereyim.
Yeni yeni yukarıdan yukarıdan.
Ha, ya bak bunun lacivert beyaz boncuklar var. Bu kendi beyaz yavrularından. Orijinal beyaz yavrularından.
Lacivert beyaz boncuklu. Yeni havayı baştan indirmeye başlamış.
Senin kuşun öz yavrusu.
Heh, beyaz dişinin yavrusu.
Beyazın yavrusu. 2-2 döndürüyor şu an. 2-2 havayı başladı. 2-2 döndürüyor.
2-2 havaya başla diyor. Beyaz demek ki dişinin yavrusu.
Senin erkeğin.
Bu da bizim erkeğimiz. Yavrular da var. Bak.
Dişi yeşil boncuğu var ayağında. 4-4 çeviren. Gelip yeri yoklayıp 4-4 kafasının üzerine 4-4 duran.
Yeni yeni yeri yoklayıp 4-4 gelen yeşil boncuklu. Yeni yeni atlayan beyazımız. Dişi yavru.
İnen uçurup uçan inen. Kırmızı boncuğu var ayağında. Erkek. Zaten bunun arkasında gözünde gözü aktı. Teramisi sürdüm.
Aynen.
Tamam mı? Orada lekesi var.
Aynen. Arkadaşlar bunun demin bir videosunu almıştık beyler. Hazır. Yeni antrenmanlı kuş 20 metre, 25 metre, 30 metre fişekleri var. Kırmızı boncuk unutmadınız.
Hı hı. Hazır uçacak. Ham.
Ha bu antrenmanlar alalım.
Kesilenlerden. Antrenmanlanacaklardan. Bu da erkek.
Aynen. Bunda boncuk boncuk var mı?
Bunda kırmızı boncuk var.
Ha bu da kırmızı boncuk. Antrenmanlayıp hazır tekteki kuş.
Hiç uçmadı. Daha kanadını tamamlayalı yaklaşık 2-3 gün oldu.
Hiç yani.
Hiç uçurmadı.
Aynen.
Kurumasını bitirdi. Uçacak yani.
Aynı uçacak sadece. Bu da kırmızı boncuklu.
Bu yavrum sık da önüne önüne vuruyor abi. Bunu alan iyi kuş alır. Uçursun onu. Bak o harbiden önüne önüne vuruyor.
Bu da kendi yavrusu Ali abinin. Kuş sık da diyor. Yırtsın diyor. İyi kuş alacak alan diyor. Bu arada Ali abim beyaz hastası arkadaşlar. İyisi olmazsa beslemez.
Abi istedikleri gibi uçurabilirler. Her şeyle 10 numara. Ayağında siyah boncuk var.
Siyah boncuklu. Bu da antrenman alacak değil mi abi?
6, o uçuyor. Hayır o hazır olan.
Ha bu hazır olan uçan siyah boncuklu.
Uçan 6 takla, 6 takla, 5 takla döşene döşene oynuyor. Çok da güzel bindiriyor. Bunu yere ayrıştırmalar lazım. Çatıda uçmaz o kuş.
Aynen tamam.
Yer kuşu haberin olsun.
Yer kuşu yerde olur diyor.
Yerde olur abi.
Hazır diyor. Siyah boncuklu.
Hazır olur. Ha, garantili abi. Ankara güçlü bu.
Heh, bu Ankara güçlülerden.
Bu garantili abi. Buna ben kefilim yani. O derece.
Sarı boncuk. Bu da hazır. Kanat bekleyip uçacaklardan.
Abi bu da uçacak. Onun kardeşi ikisi de erkek çıktı.
Bu da diğer kardeşi.
Diğer kardeşi. Birinde sarı lacivert boncuk var.
Sarı lacivert.
Birinde sadece sarı boncuk.
Evet sarı var birinde. Bu da antrenman alıp uçacak. Yeni kanattan dizmiş bunlar. Bunlar hazır. Kanat bekleyenler.
Doğru değil mi Ali abi?
Doğru doğru abi. Hazır onlar. Bir tane şu kaldı. Öbür dişi zaten şartladım. O yumurtada yatıyor. Hiç ellemedim onu. Tamam mı? Bu da hazır abi.
Tamam abi.
Bunu da uçursunlar. Bu da benim kendi kuşum.
Ha bu şu demin bahsettiğim beyaz mı abi?
Bunu da uçursunlar.
Arkadaşlar bu da hazır. Dişi beyazımız çok güzel.
Ona da antrenman verecekler. Başla.
Antrenman verip uçuracaklar.
Abi ayağını kestiği zaman üstü kanadı bantlı duran erkek bu.
Ha. Bu da meşhur kirlimiz arkadaşlar.
Tamam mı?
Ali abinin beyazlardan çıkma.
Beyazlardan çıkma abi.
Ufacık yere girip de uzun metrajlı oynayan kirlimiz.
Oynayan evet.
Doğru mu abi? Evet.
5 takla 6 takla oynar. 1,5 saate yakın uçar. Tamam mı abi? Bunun tek sıkıntısı dediğim gibi hedefte sıkıntımız var. Sağa sola konuyor.
Yani kuş buraya inmiyor da bahçenin dışına iniyor arkadaşlar.
Onun haricinde
Kuş uzun metrajlı. Kirli akkuyruk kırganat. Tamam abi, onu ben alırım. Sıkıntı yok.
abi bu kirlinin kardeşi.
Bu da kirli akkuyruğun kardeşi.
Ha, bu beşiği fetine geldi abi. Bu kuş boşaldı. Doldurursa kardeşi gibi oynar. Bunun da çok acayip tüylü ama.
Bu kuş da pek de arkadaşlar başlamış, gevşemiş bir kuşumuz. Kirli akkuyruğun kardeşi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ali abimiz bu kuşları verme sebebi Ali abimiz kendisi rahatsız. Kuşlara zaman ayıramıyor şu anda. Zaman ayıramadığı için kuşlar bize sahiplendirdi. Bilginiz olsun. Ali abimiz ameliyat olacak değil mi Ali abi?
Mesaneden ameliyat oldu.
Ha, mesaneden ameliyat olacak. Bilginiz olsun. O yüzden kuşlar bize verdi. Güzel kapılara ver. Kuşlarım sonuna kadar arkasındayım diyor. Bilginiz arkadaşlar. Pazar günü yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.